Son zamanlarda Instagram keşfetinizde renkleriyle belli bir oranda oynanmış ya da net çekilmemiş, sanki bir sinema filminden çıkmış gibi fotoğraflar görüyor olabilirsiniz. İşte bunlara sinematik fotoğraf diyoruz. Bu video içerisinde sinematik fotoğraf nedir, nasıl çekebilirsiniz, buna benzer özellikleri yaratmanız için ne gibi efektlerden ya da filtrelerden faydalanmanız lazım, bunlar üzerine konuşacağız. Sinematik fotoğrafa geçmeden önce dilerseniz önce sinematografinin veya sinematografın ne olduğundan bahsedelim. Sinematografi özellikle aslında ışığı da temel alan bir görüntü yönetimi. Bunu meslek olarak yapan kişilere de zaten film sektöründe sinematografır, yani görüntü yönetmeni diyoruz. Görüntü yönetmenleri ağırlıklı olarak ışığın kullanımı ve kompozisyon gibi alanlardan sorumlu olmakla beraber yönetmenle de sıkı bir iletişim içerisinde olmak zorundalar. Çünkü yönetmenin kafasında belirlediği vizyonu filmde doğru sahneler bularak, doğru ışıklar kullanarak oluşturan kişiler görüntü yönetmenleri. Işığı bence önemsememezlik etmeyin. Çünkü fotoğraf olsun, video olsun ışığın etkisi asla yadsınamaz. Şimdi size kendi üzerimde denediğim farklı açılardan gelen bir takım ışık örneklerini göstereceğim. Ve bu ışık örneklerinin hepsi farklı açıdan geldikleri için izleyicide farklı bir takım duygular uyandırabiliyor. Sinematik fotoğraf yakalamak için aslında burada yapmamız gereken şey, bir kişiye fotoğrafı gösterdiğimiz zaman bunun sanki bir film karesinden çıkmış olduğunu düşünmesi. Dolayısıyla renkler bizim için oldukça önemli. Bir fotoğraf açısından bakarsak fotoğraf makinemizden veya cep telefonumuzdan aldığımız direkt görsel oldukça ham bir halde olacağı için veya renkler çok düz şekilde olacağı için sinematik bir fotoğrafa örnek değil. Dolayısıyla bunu Instagram üzerinden filtrelerle çoğunlukla yapamayabilirsiniz. Ekstradan bir takım uygulamalar, örnek veriyorum Lightroom gibi, Photoshop gibi uygulamalar üzerinden renklerin düzeyiyle mutlaka oynamanız lazım. Hatta yeri geldiğinde aşırı keskin olan fotoğraflarınızı biraz blurlemek, yani netliğini azaltmanız bile gerekebilir. Benim içinse sinematik fotoğraf kurgulanırken üzerine oldukça kafa yorulmuş bir fotoğraf olmalı. İzleyici fotoğrafa baktığı anda bir takım duygular hissedebilmeli ya da en azından bu sahne bir film karesinden çıkmış gibi diyebilmeli. Peki sinematik fotoğraf konusunda kendinizi biraz geliştirmek isterseniz ne yapabilirsiniz? Burada hiç şüphesiz en önemli olan şeylerden bir tanesi ilk etapta yönetmen ve görüntü yönetmenlerinin birlikte çalıştığı filmlere oldukça dikkat etmek.
Mesela ülkemizden örnek vermek gerekirse Nuri Bilge Ceylan ve Gökhan Tiryaki'nin birlikte olduğu filmleri bir izleyebilirsiniz. Burada belki Nuri Bilge Ceylan'la ilgili ekstra bir parantez açmak lazım bu arada. Çünkü onların Gökhan Tiryaki ile olan ilişkileri çok farklı bir boyutta. Birlikte oldukça fazla projede çalışmış durumdalar. O yüzden bir yönetmenle görüntü yönetmeninin ilişkisi çok iyi konumda olduğu zaman gerçekten ortaya çok başarılı veya farklı işler koymaları da mümkün oluyor. O yüzden izlediğiniz filmlerde yönetmen sonuçta bir ekibi yönettiği için önemlidir. Fakat görüntü yönetmeninin de nelere dahil olduğunu bilmeniz lazım. Bu kişiler genelde kurguladıkları sahnelerde ışığın, işte model olarak ya da aktör olarak kişinin nereye konumlandıracağının oldukça önem verirler. Bu bahsettiğim kişiler genellikle bir sahneyi tasarlarken oldukça emek verir, ışığı, kompozisyonu olabildiğince doğru ayarlamaya çalışırlar. Ve burada ilk etapta hani bir tavsiye vermem gerekirse yönetmenleri veya onların tarzlarını taklit etmekten çekinmeyin. Nuri Bilge Ceylan'ın bile filmlerine baktığınızda Tarkovski'den esinlendiği sahneleri çok rahat bir şekilde aratarak bulabiliyorsunuz. Bu bir eser hırsızlığı değildir. Özenmedir, belki öykünmedir. Benzer bir noktada etkilendiği için ufak bir düzeyde Tarkovski'ye ufak bir atıftır belki de. Burada önemli olan şey kendi tarzınızı bulana kadar, yani hoşunuza giden renkleri birlikte kullanmayı öğrenene kadar bir takım farklı sinematik fotoğraf örneklerini denemeniz. Peki konumuz sinematik fotoğraf çekmek olunca bizim elimizdeki fotoğraf makineleriyle bu görüntüleri yakalayabilmemiz mümkün mü? Öncelikle evet. Ancak bir takım ekstra ekipmanlara da ihtiyacımız var. Bahsettiğim gibi sinematik fotoğrafların oluşturulması için bir film karesinden çıkmış gibi gözükmesi önceliğimiz. Fakat film kareleri ya da bir film hazırlanırken genellikle filmin içerisinde bir renk paleti bulunur. O yüzden fotoğraflarınız ilk başta kameranızdan çıktığında beyaz ayarı muazzam bir şekilde olacağı için çok sinematik gözükmeyecektir. Daha çok gözümüze günlük hayatta gördüğümüz tarzda işte düz beyazlar, siyahlar, farklı tonda maviler falan gözükecektir. Bunu değiştirmemiz için bir takım uygulamalar, Photoshop, Lightroom gibi uygulamalar kullanmamız gerekiyor. Eğer bu videoda bu tarz içeriklerle ilgilenen insanlar çok fazla olursa zaten fotoğraflarınızı nasıl editleyebileceğiniz şeklinde ayrıca bir videoda sizler için çekeceğim. İkinci bir önemli unsursa bu noktada kullanmanız gereken filtreler. Çünkü bir film görünümünü elde edebilmek için sinematik filtreler de kullanmak zorundasınız. Burada şu an piyasada en uygun şekilde bulabileceğiniz filtrelerse genellikle Black Mist Filter adıyla geçiyor. Alta da zaten yazısını ekleyeceğim. Bu filtrelerin yaptığı aslında genellikle şu. Işığın kameraya gelen ışığı belli bir oranda azaltarak göz bölgesinde ve yüz çevresinde bulunan keskinliği azaltmadan arka plandaki renk doygunluğunu kısar ve eğer bir ışık kaynağı varsa da o ışık kaynağını bir küre şeklinde net değil de daha çok bir neon ışıkmış gibi yayılarak görmemize imkan kılar.
Bunu daha iyi özetlemem gerektiğini ben de farkındayım. O yüzden şu iki görsele yan yana bir kıyas olarak bakmanızı isteyeceğim. Üstteki görselde Black Mist Filter var. Alttaki görselde Black Mist Filter ise yok. Aradaki farkı siz de az çok tahmin edebiliyorsunuz. Bu ufak bir fark, ancak her seferinde her fotoğrafınızda sıklıkla post prodüksiyonda uğraşmak yerine direkt olarak böyle bir filtre kullanarak da zaten bu sonucu alabiliyorsunuz. Eğer sizin de ilgilendiğiniz bir fotoğraf tarzı varsa belki sokak fotoğrafçılığından keyif alıyorsunuzdur veya doğa fotoğrafçılığı seviyorsunuzdur. Bu tarz filtreleri mutlaka yanınıza taşımanızı ve bir takım denemeler yapmanızı öneririm. Ancak unutmamanız gerekiyor. İlk başta alacağınız sonuçlar sizi çok fazla tatmin etmeyecektir. Zamanla daha iyiye gideceğinizden emin olabilirsiniz. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve farklı tarzda içerikler görmek istiyorsanız beni de yönlendirmek için lütfen aşağıdaki yorumlar kutusuna bunu belirtin. Bu gibi videoların devamının gelmesi için de lütfen kanalımı desteklemek adına bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.